Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Luna'ya sürpriz yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, Luna'ya sürpriz yapıyorum. Ne sürpriz derseniz, Luna'ya doğum günü sürpriz, doğum günü hediyesiyle sürpriz yapacağız arkadaşlar. Daha önce sürpriz malzemeleri falan aldım. Şöyle üstten çıkartayım. Bir de şurada hediyeler falan var. Bir sürü yılbaşı için şeyler aldım ama bunları yılbaşında falan açacağız. Ona bir tane gül hediye almak isterdim. Ama o daha küçük olduğu için ona eski oyuncağını var. Bunu aldım çünkü eski oyuncağı çok eskilenmişti. Ben de ondan bunu almaya karar verdim arkadaşlar. O zaman <clears throat> videomuza geçelim arkadaşlar. İlk önce girip süslemeler falan yapalım. Gidelim. İlk önce pasta almamız gerekiyor. Pastamızı alırız. İlk önce süslemelerimizi yapıp sonra gidelim. Şöyle yılbaşı ağacı için arkadaşlar, bu arada daha kanalımı daha yeni açtım. 2 abone olmuşum arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Kimin abone olduğunu bilmiyorum. O yüzden bakar mısınız? Şunu giyeceğim. Bunu tabii ki de giymeyeceğim. Bunu giyeceğim ve ondan gidip bir tane kıyafet aldım. Bunu giyeceğim. Bunu giyip. Bu arada saçlarımı değiştirdim. Çünkü doğum günü olduğu için bunu aldım. Bunu almayacağım. Buraya koyalım. Bakın parti şapkaları da aldım arkadaşlar. Bıçak aldım. Kesmesi için şunu şuraya koyacağım. Tamam. Bunu buraya koyalım. Şöyle bunları buraya koyayım arkadaşlar ben. Hediyesini de bir yere iş yapmam gerekiyor. <clears throat> Bilmiyorum arkadaşlar. O zaman gelin gidelim. Ona bir tane bunu da aldım. Böyle şey aldım. Şudur. Durun arkadaşlar, hediyesini burada. Bir tane Sünger Bob karakteri aldım arkadaşlar. Çok yakışır bence. Bir de çok yakışır. O yüzden bunun hediyesini buraya yatağın üstüne koymak istiyorum. Çünkü orada görmez. Çünkü oraya gitmiyor. Hiçbir zaman oraya gitmez. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yemek pişirdim ya. Neyse. Geri kapatalım da pişsin. Buzdolapta hiçbir şey yok. Gidip çabuk bir şeyler şey alalım arkadaşlar. Marketten pasta alalım. Gidip alıyorum. Evet arkadaşlar, alıp geldim çabuk. Şunları da şuraya koymam gerekecek. Şunu şuraya koyalım. Bu. Bakar mısınız? Orada çikolatalıklar var. Bir tanesini yiyeceğim. Bakayım şunun içine sığıyor mu? Hayır, bu değil.
Lili uyuyor ya. Bunu böyle kapatabiliyor muyum da? Hayır, kapatamıyorum. Neden de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bunu koyalım. Ay, şunu şuraya çekelim. Bunu şuraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Durun arkadaşlar, bir tane tabak getir, iki tane tabak, bir tane gerekiyor. Tabağımızı alalım. Şuraya koyalım. Şuraya koy. İlk önce pastanın içine koyayım. Koyalım. Sonra da tabağımızı alıp tabii ki de buraya koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bununla disko topumuzu bence gerek yok ya. Şunu şuraya koyayım ya. Hadi arkadaşlar, şimdi koyalım mı? Çok iyi. Çok güzel oldu. Şöyle şunu da şuraya koyalım. Kıyafetler hazır zaten. Kıyafet yok ya. Bir tane kedi de aldım. Kedimizi buraya koyalım. Bunlar diğeri sanırım mutfağa gitmeli. Hediyesini alalım şöyle. Bunu bir yere saklayacağım da ama nereye? Onu da merak ediyorum da. İşte yastığın altına koyayım. Asla bilmiyorum. Evet arkadaşlar, koydum ve şimdi görüyor musunuz? Bunları tabii ki de saklayacağım. İkincisi de var arkadaşlar.
Amca
Arkadaşlar şimdi bunu koydum. Bunu şuraya koyup iki tane ve sonra ben babası böyle şunu giydirmek istiyorum da umarım giydirip şunu çekelim ya, babasını gidip çağıracağım. Gidip babası yok da abisi var. Gidip abisini çağırıp gelelim. Geldi arkadaşlar şimdi. Neden beni çağırdı buraya? Çağırdım çünkü burada böyle manken gibi duracağız ve aha da Lili. Lili'cim. Lili'yi buraya koyalım. Aa, kız çocuk düştü. Lili'mizi buraya koyalım. Bunun yatağını da şuraya koyalım. Bunu giy bakalım. Sana oluyor mu diye bakacağım. Heh, oldu, çok iyi oldu. Sünger Bob da en sevdiği karakter olduğu için bunu şey yaptım. Işıkları da açalım. Gece yapalım. Abi gece oldu ya. Bu kız neden gelmiyor? Tık tık tık. Aha da geldi. Açalım kapıyı. Ay bayağı yorgunum ya. Abi ya. Abi ya. Abi ya. Abi ya. Abi. Abi. Abim yok. Aha. Bunlar kim? Petik. Sünger Bob. Çok iyi. Ay, bunlar kim? Merhaba.
Ana siz kimsiniz? Sünger Bob. Peki siz gerçek misiniz? Sürpriz bizlik. Sürpriz bizlik. Ya siz miydiniz? Evet canım kardeşim. Evet bizlik. Ya bana sürpriz doğum günü mü yaptınız? Evet canım, sen şuraya otur. Hadi kes bakalım. Şimdi giy. İyi ki doğdun Luna. İyi ki doğdun Luna. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki doğdun Luna. Ya çok sevindim yeni yaşın için girdiğin için. Arkadaşlar bu arada yaşını söyleyeyim mi? Luna'nın yaşını istiyorsanız. Bir. Abi ya şöyle be. Gel şöyle yapayım. Muah. Muah. Yeni yaşın kutlu olsun canım kardeşim. Siz de. Siz de. Pastayı ben yiyeceğim. Ne? Şaka mı yaptın? Bunu da al ye kardeşim. Ya çok tatlısınız. Bana hediye yok mu? Var. Bak.
Lele.
Gördün mü?
Lele.
Canım kardeşim. Ama bu neden siyah? Neden siyah bak. Onun sabah olmasını bekle. Tamam. Arkadaşlar o zaman gidip boyarım. Sonra bunun değişimini koyayım. Evet arkadaşlar siz zaten biliyorsunuz değil mi? Ben de bilmiyorum. Ben de daha yeni geldim. Ben biliyorum ve arkadaşlarım biliyor. Hadi bakalım. Sabah olmasını bekleyelim.
Helikopter, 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 helikopter.
Yam, yam, yam. Abla. Efendim canım, kalktım. Ben de dayanıktım arkadaşlar. Şimdi gidip bakalım. Abla. Efendim. Hangi benim oradaki dün akşam benim evdemin şey olacaktı. Ya kardeşim daha onun bakalım, gidip bakalım mı? Evet bakalım abla. Gidelim. Ana. <gasps> Arkadaşlar değişmiş. Aa, arkadaşlar bu nasıl şey? Dünya çok güzel. Ay çok beğendim. Daha kedi aldım sana. <gasps> Kedi mi? Ay çok tatlısın abla, seni çok seviyorum. Ya canım tatlısın. Arkadaşlar o zaman biz de videomuzu bitirelim. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.